Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dondurma yapıyoruz. Havalar ısındı. Biz de dondurmayı çok seviyoruz.
Evet.
Ama sürekli dışarıdan almak olmaz.
Evet.
Bir de evde yapmalıyız.
Evet. Malzemelerimizi sayalım.
Muz.
Süt.
Yani bir, herhangi bir meyve. Ben muzu seviyorum. Karşım çileği. Bir de süt, oreo. Biz hiç oreo yapmadık. Bir de ceviz Hadi
ve bal. hemen başlayalım istiyorum ben. İlk önce,
İlk önce katı... Anne oreo katayım mı?
İlk önce
Katabilirsin tabii ki.
Kaldırayım.
Evet, katı malzemelerden başlayın.
Katı malzemelerden katayım arkadaşlar ben. Hızlıca.
Benim oreolarım bitti mi? Bitti
Evet, dört tane sana, dört tane kardeşine koy.
Evet, tamam. Sırada birkaç tane ceviz mi koyacağız?
Ceviz.
Evet, üç dört tane koyabilirsin.
Dört tane. Güzel. Ceviz çok severim ben.
Yeter ya. Evet yeter bu kadar, yeter yeter bence.
Birazcık daha katayım.
Ben daha çok kattım.
Ha, tamam.
Önce de benim.
Ben
benim. Meyvelerini de hepsini katarsanız iyi olur.
Tamam, eleyim eleyim.
El lezzeti. El lezzeti değdi.
Arkadaşlar bakın elim kıpkırmızı oldu benim.
Kanamış gibi ama kan kanamadı.
Çok güzel kıpkırmızı.
Gülce sen tabağını kaldırıp koyabilirsin.
Tamam.
Ben attım. Balımı hızlıca şöyle dökeyim.
Evet.
Değil mi?
Kaşık yardımıyla da akmasını sağla.
Koyacağım.
Hepsini koyacağım. Suyu da geliyor arkadaşlar.
Bana verebilirsin.
Hoppala.
Tamam.
Anne bak.
Ben sırada arkadaşlar bal, balımı koyuyorum. Balımın hepsini koyacağım ben.
Arkadaşlar tahta kaşığı kullanacağız. Böyle tabakla döküyorum ama sıyırmak için de kaşık ama tahta kaşık.
Evet. Birazcık da süt koyuyoruz.
Birazcık süt koyalım. Bütün katı malzemelerimizi kattık. Sütümüzü de kattık. Karıştırıyoruz.
Evet. Bastır bastır çek.
Oldu.
Bakın arkadaşlar. Evet. Hepsini karıştırdık. Sırada annemize kısmındayız.
Annemiz bıçakları çıkardı.
Evet. Siz sakın yapmayın. Bıçaklara dokunmayın.
Evet.
Sırada koyma kısmındayız. Çok güzel olacak.
Şunları çıkarayım.
Arkadaşlar rengini siz
Bir de tabak koyduk düşmesin. Yani boşa akıtmasın diye.
Boşa Evet.
Evet, Gülce bütün kapaklarını çıkartsaydın.
Bütün kapaklarını çıkartmayacağım.
Bak kardeşin çıkarttı.
Tam doldurmuyorum. Sonradan da kapaklarını kapatamıyorum. Bu kadar yeter herhalde.
Biraz daha doldur bence.
Ben Azıcık daha doldurayım ben.
Çok az oldu.
Kaplara doldurduktan sonra sırada kapaklarını kapatıyoruz. Ben ilk önce morla başlayacağım.
Ben turuncuyla.
Ve
Sende de turuncu var mı?
bende yok turuncu, sarı var.
sarı var.
Arkadaşlar ben çok güzel olacak diye düşünüyorum yani. Tadını öyle merak ediyorum ki. Oraya tadını değiştirmiş.
Şimdi buzluğa koyup bir iki üç saat bekletiyoruz.
Evet.
üç dört saat değil mi?
üç dört saat evet.
üç dört saat bekletiyoruz.
Evet.
Çok heyecanlıyım. Acaba tadı nasıl olacak?
Anne hadi şundan.
Evet arkadaşlar birkaç saat biz bekledik.
Evet.
üç dört saat.
üç dört saat bekledik. Biz dondurmalarımızı şimdi tadıyoruz.
Sen öyle diyene kadar bak ben çıkarttım. Benimkisi azıcık mora benzedi arkadaşlar.
Çok güzel direkt muz geliyor.
Tadı harika arkadaşlar.
E bakayım.
Oraya tadından da çok azıcık geliyor.
Ben ikisinin tadını alamadım gerçekten.
Nasıl olmuş?
Harika.
Ben sana sekiz.
Ben de sana sekiz.
Elinize sağlık.
<laughs> Teşekkürler.
Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.